Merhaba arkadaşlar, sabah saat sekiz. Güne Can abiyle N C A A Individual Workout'larıyla başlıyoruz. Bu iki haftamda Amerika'daki yeni okuluma başlayacağım için bu yaz aktif dinlenmeyle beraber kişisel idmanlarla geçirdim. Sabah idmanımızı bitirdik. Şimdi sizlerle günümün geri kalanını paylaşıyorum. Şimdi antrenman sonrasında biraz kestireceğim. Şimdi arkadaşlarımla beraber dışarı çıkıyorum. Şimdi Can ve Tunç abiyle yeni sezon değerlendirmesi ve Amerika'daki güncel durum hakkında son toplantımızı yapacağız.